ChatGPT'ye yine sorduk. Tarih boyunca işçilerin ekonomik durumlarını ve günümüz Türkiye'sinde asgari ücretli çalışanların yaşam maliyetlerini bizlere karşılaştırmalı olarak sunar mısın? Günümüz Türkiye'sinde ChatGPT'nin bunun hesapladığı ücret 25 ile 150 TL. Çin Seddi'nde çalışan işçinin kazancı da 20 ile 40 TL. Asma bahçelerinde de 10-20 TL kazanıyormuş adamlar. Sanayi devriminde bu adamın eline 10 ile 40 TL arasında para geçiyor ve eline kalan para da eksi 10 ve 10 TL arasında. Ve günümüz Türkiye'sinde barınma minimum demiş ki 10.000 TL.
Nasıl yani? TÜİK'ten daha mı yüksek bir fiyat?
Yeme içmeye 7000 TL demiş. Güzel. Sigortasının %14'ü kesinti olarak şey oluyor. Su bilmem ne ıvır zıvıra demiş ki 4000 TL. Toplamda gideri 21.000 TL. Geri kalan parası da eksi 3997 TL. <laughs> Yani günümüz Türkiye'sinde çalışmak Mısır'da bir köle olmaktan
Daha pahalı.